Merhaba sevgili çocuklar. Bir videoyla daha birlikteyiz. Birinci sınıf Bilgi Kovanı kitabından geldik altıncı haftaya bakalım bu hafta neler var. Okuma anlama metniyle başlayalım. Metnimizin üç tane de sorusu var. Onları cevaplandıracağız. Şimdi metnimizi okuyalım. Güneşli bir pazar günü. Güneşli bir pazar günüydü. Uras ve arkadaşları parka gittiler. Parkta piknik yapacaklardı. Oturacak bir yer aradılar, bulamadılar. Çünkü her yer çöp doluydu. Ellerindeki malzemeleri bir masanın üzerine bıraktılar. Parktaki çöpleri toplamaya başladılar. Onları gören diğer çocuklar da çöpleri toplamaya başladı. Bir saat içinde parktaki bütün çöpler toplanmış, her yer tertemiz olmuştu. Uras ve arkadaşları getirdikleri yiyeceklerden herkese ikram ettiler. Hep birlikte oyunlar oynadılar, çok eğlendiler. Piknik çok güzel geçmişti. Hem park tertemiz olmuş hem de çok eğlenmişlerdi. Şimdi sorularına bakalım. Sorularla birlikte cevapları da görelim. İlk soru. Uras ve arkadaşları parka neden gittiler? Piknik yapmak için gittiler. Bunun cevabı nerede? Şurada hemen gösterelim. Uras ve arkadaşları parka gittiler. Sonrasında burada yazıyor, parkta piknik yapacaklardı. İkinci soru. Uras ve arkadaşları parkta neden oturacak bir yer bulamadılar? Bunun cevabı da şurada yazıyor. Oturacak bir yer aradılar, bulamadılar cümlesinin devamında. Çünkü her yer çöp doluydu. Cevap bu. Biz de öyle yazdık. Üçüncü soru. Parktaki çöpleri kim toplamıştır? Kim toplamıştı? Metni okuduk. Uras ve arkadaşları, daha sonra da onlara çocuklar katılmıştı ve diğer çocuklar toplamıştır. Buradan bir şey anlıyoruz. Bazen iyi ve güzel işler için öncü olmak gerekebilir. Yani Uras ve arkadaşları orada çöp toplamaya başlamadan önce bir sürü kişi vardı. Hiçbiri o çöpleri toplamamıştı. Fakat Uras ve arkadaşları onlara bu iyilikte, bu güzel davranışta örnek oldular. Sonraki sayfaya geçelim. Çocuklar, bu sayfada konu zıt anlam. Zıt. Yani birbirinin tam karşıtı. Karşıt anlam kelimesini de, ifadesini de duyabilirsiniz. Zıt anlamla karşıt anlam aynı şeydir.
Bu sayfadaki konu zıt anlam. Şimdi diyor ki aşağıdaki görsellerden yararlanarak verilen kelimelerin zıt anlamlılarını yazınız. Bunların ilk örneği inceleyelim. Yaz kelimesinin zıt anlamlısı olan kelime kıştır. Yaz ve kış gibi ağır, hafif, içeri, dışarı, sıcak, soğuk, acı, tatlı gibi birbiriyle zıt anlamlı olan kelimeler vardır. Buradaki kelimelerin karşıt anlamlılarının cevaplarını şimdi görelim. Evet. Gördüğünüz gibi burada neler yazmışız bakalım. Gece, gece görselinin altında, karşısında gündüz görüyoruz. Yani gecenin zıt anlamlısı olan kelime gündüzdür. Yaşlı bir insan görüyoruz burada. Yaşlı. Burada ise genç bir insan görüyoruz. Yaşlı, genç. Yavaş kelimesinde kaplumbağa görseli kullanılmış. Kaplumbağaya göre tavşan hızlı bir canlıdır. Yavaş ve hızlı birbirinin zıt anlamlısıdır. Biber görselinin altında acı kelimesini görüyoruz. O halde şeker tatlı, acı tatlı, zıt anlamlıdır. Burada yanan bir ateş var. Ateş sıcaktır. Buz görselini görüyoruz. Buz da soğuktur. Sıcak, soğuk. Bu etkinliğimiz bu kadar. Şimdi bu sayfanın aşağısına geçelim. Burada ise aşağıda verilen kelimelerin zıt anlamlılarını bulup örnekteki gibi işaretleyiniz demiş. Kendimiz bulup işaretleyeceğiz. Örneği inceleyelim. Bakın siyah kelimesinin zıt anlamlısı beyaz olduğu için kırmızı, beyaz ve aldan beyazı seçip işaretlemiş. Bu arada al kırmızı ile aynı anlama gelir. Al kırmızı demektir. Burada kısa kelimesi var. Kısanın zıt anlamlısı uzundur. Kısa ağaç, uzun ağaç. Yoksul. Yoksul kelimesinin zıt anlamlısı zengindir. Zengin. Yoksul demek fazla malı mülkü parası olmayan insan demektir. Zengin ise bunun tam tersi. Dar kelimesinin zıt anlamlısı geniştir. Dar, geniş. Geniş yerine bol da yazılabilirdi. Dar ve bol. Mesela bir oda diyelim. Kendi odanızı düşünün. Benim odam çok dar ya da benim odam geniş. Dar ve geniş zıt anlamlı. Zayıf kelimesinin zıt anlamlısı şişmandır. Cılız ise zayıf kelimesine yakındır. Yani cılızla zayıf benzer anlamdadır. Obur ise yemek konusunda iştahlı olan insanlara denir daha çok. Obur. Kalın ve ince birbirinin zıt anlamlısıdır. Kalın, ince.
Taze. Mesela taze ekmek, taze ekmeğin zıt anlamlısı bayat ekmektir. Taze ile bayat birbirinin zıt anlamlısıdır. Zor kelimesinin zıt anlamlısı ise kolaydır. Zor, kolay. Bu iş için, bu iş benim için zor, bu iş benim için kolay. Yumuşak. Yumuşak kelimesinin zıt anlamlısı da serttir. Şimdi şöyle düşünebiliriz. Taş da serttir, değil mi? O zaman yumuşak kelimesinin zıt anlamlısı taş olabilir mi? Hayır. O bir varlığın adı. Taş da serttir ama kavram olarak yumuşağın zıt anlamlısı serttir. Bu etkinlikte böyle yapılacaktı. Geçelim sonraki sayfaya. Evet. Matematik dersinde bu kez konu neymiş? Yakından bakalım. Kesirler. Biz kesirler konusunda iki kavram öğrenmiştik. İki. Birincisi bütün, diğeri yarımdı. Bütün ve yarımı öğrendik. Şimdi görsellerin altına bütün mü yoksa yarım mı onu yazacağız. Cevapları görelim bir. Evet, şimdi inceleyelim. Burada ikiye bölünmüş, iki eşit parçaya bölünmüş bir domates görüyoruz. Onun bir parçasını görüyoruz. Eğer bir bütünü, bir varlığı iki eş parçaya ayırdıysak onlardan her birine yarım denir. Yani bu domatesin bir de diğer yarımı var ama onu burada göremiyoruz. Burada yarım domates görüyoruz. Burada pizza görüyoruz. Bu pizza bütün mü yarım mı? Bu etkinlikte sadece bunu düşünüyoruz. Bütün. Yani bölünmemiş. Hiç bölünmemiş zaten. Bütün. Bu portakal ikiye bölünmüş. Yarım. Burada yine bir simitin yarısını görüyoruz. Diğer yarısı yenmiş olabilir. Yarım simit. Burada limon görüyoruz. Portakalda olduğu gibi iki eşit parçaya bölünmüş. O iki parçadan birisi burada yarım. Aynı şekilde elmada yarım. Armuta bakalım. Armut bütün. Şimdi biraz farklı düşünelim ve şöyle diyeyim. Yani bu armut belki de şu yukarıdaki elma gibi kesilmiş olabilir. Yani biraz şüpheci yaklaşalım. Şu elma gibi kesilmiş olabilir fakat yarım olan tarafı, yani kesilmiş tarafı bize dönük değilse ne yapacağız? Hadi yarımsa. Fakat ona gerek yok. Gördüğümüze göre değerlendiriyoruz. Çünkü öyle de olabilir bazen. Bu bütün bir armuttur. Bütün.
Burada ise yukarıdaki pizzanın ikiye bölünmüş halini görüyoruz. İki parçasından biri, yarım. Burada bütün simit görüyoruz. Bütün yerine tam da denebilir. Tam simit. Burada yine yarım bir armut görüyoruz. Burada bütün bir elma görüyoruz. Burada ise yarım bir karpuz görüyoruz. Eğer bir e, yiyecekten, burada genellikle yiyecekler kullanılmış, yarım elde etmek istiyorsanız onu eşit bir şekilde ikiye bölmelisiniz. Cevaplar şu şekilde. İsterseniz videoyu durdurup yazabilirsiniz. Ben geçiyorum sonraki sayfaya. Kesirler konusuna devam ediyoruz. Bütün ve yarımla ilgili. Şimdi burada bize görseller verilmiş. Ne diyor? Görsellerden yararlanarak aşağıdaki soruları cevaplayınız. Şu görsele bakacağız ve şu soruyu cevaplandıracağız. İki bütün ekmek kaç yarım ekmek yapar? İki bütün ekmek kaç yarım ekmek yapar? Şimdi ekmekleri ikiye bölebiliriz. Bölelim. Böldüğümüzü düşünelim. İşte ekmekleri ikiye böldüm. Kaç tane parça oluştu? Sayıyorum. Bir yarım burada, bir yarım da burada. Bir bütün ekmekten iki yarım çıkıyor. Ama bundan da şu sağdakinden de çıkacak. Şu üçüncü yarım, şu da dördüncü yarım. Yani ekmekleri yarım yarım saydım. Şimdi buraya artık yazabilirim. İki bütün ekmekten dört yarım ekmek yapar. Yani iki bütün ekmek dört yarım ekmek yapar cevabını, ya cevapların hepsini birazdan göstereceğim. Şimdilik görseller üzerinden anlatarak gidiyorum. Peki elma ile ilgili ne soruyor? Dört yarım elma. Burada dört tane yarım elma var. Kaç bütün elma yapar diyor. Bu sefer yarımların kaç bütün yapacağını soruyor. Bu sefer şöyle düşünüyoruz. Şu iki tane yarım bir elma yapar. Şu ikisi de bir elma yapar. Yarımları birleştirdiğimizde. O halde şöyle dışarıya değil de içeriye yazayım. Şuradan bir elma çıkar. Şuradan da bir elma çıkar. Bu birinci, bu da ikinci. O halde bunun cevabı da iki bütün elma yapar. Çilekli soruya geçelim. Üç bütün çilek kaç yarım çilek yapar? Bu kez de çilekleri ikiye bölüyoruz. Maviyle bölelim şöyle. Çilekleri ikiye bölüyoruz ve kaç tane yarım oluştuğunu sayıyoruz. Bir burada. Bir, iki, üç, dört, beş, altı yarım. Üç bütün çilek altı yarım çilek yapar. Şuraya geçelim. Altı yarım elma kaç bütün elma yapar? Ne yapıyorduk burada? Yarımları birleştiriyorduk. Şu ikisinden bir elma çıkar. Şu ikisinden de bir elma çıkar. iki etti. Şu ikisinden de bir elma çıkar. üç etti. O zaman altı yarım elma üç bütün elma yapar. Armutlu soruya geçelim.
dört bütün armut kaç yarım armut yapar diyor. Armutları ikiye bölelim o zaman. Şöyle ikiye bölmeye çalışalım. Böldüm. Şimdi oluşan yarımları sayıyorum. bir burada. Bir burada iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. dört bütün armut kaç yarım armut yaparmış? sekiz yarım armut yapar. Evet. Yani bütün verilmişse onlardan yarım elde etmek için ne yapıyoruz? Her bir bütünü ikişer ikişer sayabiliriz. Yani şöyle de diyebiliriz. Armut üzerinde anlatayım ben size. Bu armuttan kaç tane yarım çıkar? Bir bütünden her zaman iki yarım çıkar. İkişer ikişer sayabiliriz. iki, iki bundan çıkar. iki, iki de bundan çıkar. iki de bundan çıkar. Şimdi bu ikileri toplarsak kaç eder? İkişer ikişer sayalım. iki, dört, altı, sekiz. sekiz yarım çıkar. Bize yarım verilirse yarımlardan bütün elma elde etmek için ise onların iki tanesini bir sayıyoruz şöyle. Böyle yapıyoruz. Bir tane burada elma var. Bir burada var, bir burada var. Birer birer sayarsak bir, iki, üç çıkar. Şimdi cevapların hepsini görelim. Evet. Şöyle büyütelim. Yazmak isteyenler yazabilir. Cevapları da okuyalım. iki bütün ekmek, dört yarım ekmek yapar. dört yarım elma, iki bütün elma yapar. üç bütün çilek, altı yarım çilek yapar. altı yarım elma, üç bütün elma yapar. dört bütün armut, sekiz yarım armut yapar. Ben geçiyorum sonraki sayfaya. Evet, hayat bilgisi dersine geldik. Evimizde hayat konusuyla ilgili bir etkinliğimiz var. Gün içerisinde değişik faaliyetler yapıyoruz değil mi? Yemek yemek, ders çalışmak, televizyon izlemek, okula gitmek, uyumak gibi. Gün içinde yapacağınız işlerden hangilerine ne kadar zaman, kaç saat ayıracağınızı resimlerin altına yazınız diyor. Resimlerin altına yazalım. Her bir faaliyete bakalım şimdi. Yemek yemek. Kişiden kişiye de değişebilir. Mesela ders çalışmak falan, uyumak, e, televizyon seyretmek değişebilir. Örnek olarak yazıyorum. Siz kendiniz, büyüklerinizi de sorarak, onlardan da yardım alarak bunlara ne kadar zaman ayırdığınızı yazabilirsiniz. Bakın. Kahvaltı yapmak. Kahvaltı mı yapıyor bu çocuk? Bu çocuk yemek yiyor. Yemek yemek günde bir saatimizi alır. Ders çalışmak bir ya da iki. iki yazalım. Okul. Okulda geçirdiğimiz zaman ortalama altı saattir.
Oyun oynamak çocuktan çocuğa değişir. bir saat oynayabilir, iki saat, üç saat. Buna tabii ki arkadaşlarınızla olan oyunlar da dahil olabilir veya bilgisayarda, tablette oynadığınız oyunlar da dahil olabilir. iki yazalım. Çok oyun oynuyorsanız bunu üç dört yazabilirsiniz. Televizyon izlemek benim bir saatimi alıyor ama çok televizyon izliyorsanız iki üç yazabilirsiniz. Fakat onu azaltmanız gerektiğini de söyleyelim. Uyku. Uyku ise bir çocuğun en az dokuz on saatini almalı. Buraya dokuz yazalım. Ama buraya yazdığımız sayıların toplamının yirmi dördü geçmemesi lazım. Çünkü bir gün yirmi dört saattir. Biz buranın kaç saat olduğunu toplayalım. Şimdi burada sorulmuyor ama ben size örnek olarak bir toplama yapayım. dokuz ile biri toplasak on eder. on. Buna altıyı ekleyelim. on altı, on sekiz, yirmi. biri de eklersek yirmi bir yapar. Geriye üç saat kaldı. Yani bir gün yirmi dört saat. üç saatte burada olmayan başka faaliyetler de olabilir. Onlarla bir günümüz geçer. Şimdi aşağıya geçelim. Aşağıdaki görsellerde verilen, verilenlerden istek olanları istek bölümüne, ihtiyaç olanları ihtiyaç bölümüne götürerek eşleştiriniz diyor. Evet. Biliyorsunuz istek ve ihtiyaç birbirinden farklıydı. İnsanın beslenme, barınma, giyinme gibi e, bazı ihtiyaçları vardır. Bunları karşılayan şeyler ihtiyaçtır. Şimdi her bir şeye bakalım. İhtiyaç olanları maviyle götürelim. Mesela bunlardan giyinme ihtiyacımızı karşılayan bir şey ayakkabı ihtiyaçtır. Ama mesela bir çocuğun buna benzer bir spor ayakkabısı varken benzer bir tanesini almak, almak istemesi durumunda ihtiyaç değil, istek olur ama biz burada onu bilemeyiz. Ayakkabı ihtiyaçtır. Ev resmi var. Ev, yani bir insanın evde yaşaması gerekir. Ev barınma ihtiyacını giderir. İhtiyaçtır. Okul çantası ihtiyaçtır. Pantolon ihtiyaçtır. Yemek yemek ihtiyaçtır. O zaman geri kalan şeyler istek midir? Burada şöyle de düşünebiliriz. Bakınız burada tablet var. Eğer uzaktan eğitim yapılıyorsa, bir çocuk uzaktan eğitim yapmak zorundaysa tablet onun için ihtiyaç haline gelir. Yani uzaktan eğitim zorunlu olursa, uzaktan eğitime mecbur kalınırsa tablet ihtiyaç haline gelir. Ama öbür türlü siz eğer tablette oyun oynayacaksanız o zaman istek haline dönüşür. Bizden e, ne, ne istendiğini tam bilmiyoruz burada. Ne kastedildiğini bilmiyoruz. Şimdilik burada tableti isteğe götürelim.
Dondurma yiyecekle aynı şey değildir. Yemekle aynı şey değildir. Dondurma bir istektir. Çikolata da bir istektir. Ve şurada gördüğümüz kamyonda istek bölümüne götürülebilir. Aynı şekilde şeker de götürülebilir. Bu etkinlik de bu şekilde yapılacak. Sonraki sayfaya geçelim. Gelmişiz haftanın değerlendirmesine. Diyor ki erken sözcüğünün zıt anlamlısı hangisidir? Erken, geç. Okula erken gittim, okula geç gittim. Evet. Çabukla karıştırmayalım, geceyle de karıştırmayalım. <clears throat> Gece kelimesinin zıt anlamlısı gündüzdür. Erkenin zıt anlamlısı ise geçtir. Birinci sorunun cevabı B seçeneği. İkinci soruda yine zıt anlamla ilgili üç tane <clears throat> kelime verilmiş. Yaşlı, hasta, genç. Yukarıdaki sözcüklerden zıt anlamlı olanları eşleştirirsek hangi sözcük dışarıda kalır? Bunlardan birbiriyle zıt anlamlı olan yaşlıyla gençtir. O zaman hasta kelimesi dışarıda kaldı. Ama sorumuzun da cevabı oldu. Hangisi? Dışarıda kalır diyor çünkü. Öyle değil mi? Evet. İkinci sorunun cevabı C'ymiş. Üçe geçelim. Hangisi temel ihtiyaçlardan değildir? Ayakkabı temel ihtiyaçtır. Ama sorunun cevabı değildir. Ev temel ihtiyaçtır. Sorunun cevabı değildir. Ne soruyor? Temel ihtiyaç olmayanı soruyor. O zaman dondurma. Yoksa çilekli pasta mı? Bilmiyorum. Ama temel ihtiyaç olmadığı kesin. Üçün cevabı da C'ymiş. Geçelim dördüncü soruya. Günümüzü neden planlamalıyız? Evet, günümüzü planlamak önemlidir. Ama niçin? Hayatımızın düzenli olması için mi? Evet, doğru cevap bu. Bu olması lazım ama diğerlerini de okuyalım. Peki kardeşimizin o plana uyması için mi? Hayır. Oyun oynamaya daha çok vakit ayırmak için mi? Hayır. Günümüzü planlama nedenimiz hayatımızın düzenli olması içindir. Dördüncü sorunun cevabı A. Beşe baktığımızda aşağıdaki şekillerden hangisinin yarısı boyanmıştır diyor. Yarısı. A'ya baktığımızda bakın burada önce göstereyim. bir, iki, üç, dört parçaya ayrılmış. Peki kaç tanesi boyanmış? dört parçadan iki tanesi boyanmış. dört parçadan ikisi boyanmış. İkisi de şöyle de bir, iki yazayım. Boyanmamış. Yani yarısı boyanmış.
Burada yarısı gibi görünmediğini düşünebilirsiniz. Şöyle yapın. Mesela şu mavi renkle şu aşağı kısım boyansaydı, boyanan kısım orada olsaydı yani, şurası boyanmasaydı mesela, değil mi? O zaman yarısı boyanmış olurdu. Çapraz boyanmış olması sizi şaşırtmasın. Bunun yarısı boyanmış. Doğru cevap A seçeneğidir. Peki B seçeneğinde? B seçeneğinde dörde bölmüşler, bir tanesini boyamışlar. Bunu daha öğrenmedik ama çeyreği boyanmış. O yüzden cevap değil. C seçeneğinin ise tamamı, bütünü boyanmış yani. Cevap A seçeneğidir. Altıncı soruya geçelim. Diyor ki yukarıdaki elmalardan kaç yarım elma elde ederiz? Kaç yarım elma? Bakın bir elmadan iki yarım elma elde edilirdi. İki bunun içinde gizli, iki bunun içinde, iki de bunun. Yani iki yarım, iki yarım, iki yarım. İkişer ikişer sayalım. iki, dört, altı. altı hangi seçenekte? B seçeneğinde. Altıncı cevap, altıncı sorunun cevabı B. Sonraki sayfaya geçelim. Geldik haftanın öyküsüne. Haftanın öyküsü size iki defa yüksek sesle evinizde böyle döne döne evinizde dolaşa dolaşa, eğer gürültü olacaksa, birileri rahatsız olacaksa bahçede de okuyabilirsiniz. Yüksek sesle okumanızı tavsiye ettiğim öykü. Şimdi ben bir örnek okuma yapayım. Atatürk'ün çocukları. Sanırım yedi sekiz yaşlarındaydım. Bir çocuk balosuna hiç beklenmedik bir zamanda Atatürk geldi. Heyecandan ne yapacağımızı şaşırmıştık. Herkes kenara çekilmişti. Ben ortada yapayalnız kalmıştım. Atatürk'ün sevgiyle bakan gözlerini görünce, "Seni doya doya öpmek istiyorum Atatürk," dedim. Hiç kimse beni onun karşısından çekmeye cesaret edemiyordu. Ortalıkta çıt yoktu. O büyük insanın güldüğünü, "Öyleyse gel öp," dediğini duyar duymaz koşarak boynuna sarıldım. Etraf karışmıştı. Bütün çocuklar ne demiş olabilirler? Bütün çocuklar "Biz de, biz de" diye ortaya koşup onu öpüyorlardı. Herkes, hatta Atatürk bile ağlıyordu. Yaptığı savaşların heyecanı, kazandığı zaferlerin sevinciyle, sevinci bile belki onu ağlatmamıştı ama bir avuç Türk çocuğunun içten gelen coşkunluğu onu sarsmış, heyecanlandırmıştı. O gün söylediği sözleri hiçbir zaman unutamam. İşte benim çocuklarım bunlar. Evet, bu yazıyı Vedat Demirci yazmış. İki defa yüksek sesle okumanızı tavsiye ederim.
Evet, haftanın projesinde ne varmış bugün? Haftanın projesinde kuzu yapımı. Malzeme listesi: siyah fon kartonu, yapıştırıcı, makas, pamuk, oynar göz, kalem. Belki herkes yapmıyordur ama bazıları böyle etkinlikleri çok sever. Yaptığınızda şöyle bir kuzucuğunuz olacak. Yapacak olan arkadaşlarımıza kolay gelsin. Evet arkadaşlar, bir dersimiz daha bitti. Başka bir derste görüşünceye dek hoşça kalın. Allah'a emanet olun.